Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi size kilitlerde oluşan e, sıkıntıyı göstereceğim. Ne gibi sıkıntı olur? Kilitler zaman içerisinde tozdan, kirden, ufak tefek e, buhar yağ suyundan e, özelliğini kaybedip zor açılıp kapanır. Şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle vurduğunuz zaman kilit kapanmaz. Çünkü özelliğini kaybetmiştir. Ne yapmamız gerekir? Eee Bürk'ün yağ spreyi mevcut. Ya da B D kırk alabil-, al-, alabilirsiniz. Bu spreyimizi şu kilidin şu boşluğuna sıkarak kilidi rahatlatıyoruz. Bak, aşağıdan da sıkabiliriz. Kilit rahatladı şu an. Gayet bir rahatladı. Aynı şekilde üst kilitimizi de yapacağız. Üst kilitimizi de aynı şekilde sıkıyoruz. Bakın çok rahatladı şu an. İşlemimiz çok basit. Ve elimizi tek elimizle ittiğimiz zaman bakın çok rahat bir şekilde kapanıyor şu an kilit. Açıyorum tekrar. Bakın tek parmağımla kapatıyorum. Kapandı. Ne oldu? O kilidin sertliğini almış olduk. Teşekkür ederim. Manifest.